Bu videoda Canon E O S R'ı ele aldık. Uygulamalı çekimler yaptık. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Bu içeriğimizin konusu full frame bir sensöre sahip olan ve Eylül iki bin on sekiz yılında tanıtılan E O S R. E O S R, Canon'un ilk full frame aynasız fotoğraf makinesi aynı zamanda. İlk aynasız makine D S L R makinelere alışık olanlar tarafından beklenmeyen birkaç yenilikle geldi. Bu modele sahip bayağı kullanıcı var üstelik. Hadi gövde tasarımı ve düğmeleriyle başlayalım. E O S R modelinde ilk dikkatimizi çeken şey gövdedeki küçük ekran oldu. Bu ekranda yaptığınız ayarları görebiliyor, yanındaki ampule fon rengini koyu ya da açık şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Aynı ayarlar eş zamanlı olarak L C D ekran ve elektronik vizörde yansıyor. Hemen yanındaki düğme makinenin mod kadranı. Çekim modunu değiştirmek istediğinizde ortadaki düğmeye basıp tekerleği döndürüyorsunuz. Video geçişi için ayrı bir düğme yok ama L C D ekrandan ya da info düğmesinden bu geçişi yapabilirsiniz. Video kayıt düğmesi üstte bulunuyor. Çekim modunun dışında farklı bir düğme daha görüyoruz. Multifunction Bar, yani çok fonksiyonlu dokunmatik çubuk. Bu çubuğun işlevini menüden kişiselleştirebiliyor, sağa sola kaydırarak atadığınız işlev neyse onun ayarını bu çubuktan değiştirebiliyorsunuz. Bu çubuğu nasıl kişiselleştirebileceğinizi menü başlığınızda gösterdik. Birazdan menüye de bakacağız. Fark ettiyseniz bu modelde bir joystick mevcut değil. Ancak dokunmatik ekrandan da zaten ayar değiştirebiliyorsunuz. A F noktalarında sürükleme yöntemiyle L C D ekrandan netlemeye hızlı bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. Gelin ev aksesuarları üreten bir atölyede bu özelliği test edelim. Evet arkadaşlar, Dekordem'deyiz şu anda. Burası ev aksesuarları satan, üreten bir firma. Arkada öğrencilerimiz Burçin ve Erdem çekim yapıyor. R altıyı burada deneyeceğiz. Erdem, şu anda çekimdesin, sen de görüyorsun. Kendi alanına göre bir makineden beklediğin ne Erdemciğim?
Yani şöyle, e, normalde kendi makinemde e, odak A F noktalarının odaklaması joystick yöntemiyle yapıyorduk.
A F noktalarında
Daha bir, biraz daha eski bir e, makine makineydi ama e, burada denediğimiz dokunmatik ekran olması, direkt buradan görüp e, netleyebilmemiz e, yani kendi çekimlerimize kolaylık sağ, sağ hızlandırır.
makineydi. Hem dokunmatik ekran olması, netleyebilmen, hızlandırıyor herhalde birazcık. İstersen bir iki çekim yapalım.
Tabii.
Dokunmatik ekranı da deneyelim. A F noktalarını elle sürükleyebileceğini de gösterelim.
Hı.
Arkada bunun için de ayarladığı güzel bir.
Evet, dokun.
Şu şekilde.
Vizörden bakarak istersen bir A F ile oyna bakalım. Senin makinende yoktu o. Nasıl?
Yani ekrandan e, direkt odaklayacağım noktayı ayarlayabiliyorum.
Evet. Bayağı da güzel.
E, tabii yani bu bizim açımızdan hızlandırır, evet.
Bayağı işinizi hızlandırır. Evet, çekimlerimize devam edelim. Bakalım ortaya neler çıkacak. Dikkat ettiyseniz ayrı olarak yönetebileceğiniz bir I S O düğmesi yok. Ancak I S O'yu dokunmatik olarak L C D ekrandan da ayarlayabiliyoruz. Ya da dilerseniz herhangi bir düğmeye I S O işlevini atayabilirsiniz. Makinenin pilini diğer aynasız makinelerde olduğu gibi ayrı bir adaptör temin ederek U S B C üzerinden şarj edebiliyor ve bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. Ancak bu pilin kutunun içinden çıkan orijinal pil olması gerekir. Pili normal şarj edecekseniz diğer D S L R pillerinizi de bu makinede değerlendirebilirsiniz. Makine tek kart yuvalı. Sensör önünde perde olması büyük avantaj. Bu sayede sensör toza ve neme karşı korunmuş oluyor. E O S R diğer aynasız R modellerinde olduğu gibi R F yuvalı ve bu yuva ara adaptörlerle D S L R lenslere de uyumlu şekilde tasarlanmış. D S L R lensleriniz varsa kullanmaya devam edebilirsiniz. R F özellikli yuva ilk kez bu makinede kullanıldı bu arada. Biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. E O S R modeli otuz nokta otuz megapiksellik tam kare bir sensöre sahip. Tam kare sensörler sığ alan derinliğinde, yani arka plan bulanıklığında crop sensörlere göre daha yumuşak yansıyor. İşlemcisi Digic X'in bir önceki versiyonu olan Digic sekiz. I S O değeri kırk bin lira kadar çıkabiliyor. Düşük ışıkta bile hızlı netleyebilen otomatik A F ve takip sistemine sahip. Gelin düşük ışık koşulunda I S O ve netleme hızı ile sığ alan derinliği performansını test edelim. Şimdi Arkeoloji Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz burada tripod kullanmak yasak. Bakalım makine elle çekim özelliklerinde bize neler sunacak, hep beraber görelim. Biliyorsunuz full frame makinelerde sığ alan derinliği arkadaşlar daha iyi yansıyor. Gelin sığ alan derinlikli fotoğraflar çekelim.
Gelin makinemizin I S O performansını deneyelim. Biliyorsunuz makineler düşük ışık şartlarında arkadaşlar netlemede zorluk yaşıyordu. İsterseniz gelin R'ı deneyelim. Bakalım nasıl. Oo, gayet hızlı ve iyi. Gerçekten çok iyi. Bu gece pozlamasında bizi bayağı uğraştırıyordu. Biliyorsunuz arkadaşlar, enstantane süresi bir bölü ellinin altına düştüğü anda makineler ellerdeki titreşimi hissediyor ve fotoğraflar titrek çıkıyor. Bu makinede bir bölü yirmilere kadar düşüyoruz. Gelin onu deneyelim. Takip sistemi bu modelden sonra çıkan modeller kadar çeşitli değil ancak yüz tanıma özelliğini açtığımızda göz takibini yapabiliyor. beş bin altı yüz elli beş otomatik A F noktası ve sıfır sıfır beş saniyede gerçekleşen otomatik odaklama hızı özellikle video çekimlerinde de kullanıcıyı mutlu ediyor. Tek çekimde saniyede sekiz, sürekli çekimde yani A I servoda saniyede beş kareye kadar fotoğraf çekilebiliyor. Digic X serisi çekim performansı daha üst düzeyde elbette. Ancak ilgilendiğiniz fotoğraf türünde seri çekim sıklıkla kullanmayacaksanız sorun olmayacaktır. Enstantane süresini bir bölü sekiz bine kadar kısaltabiliyoruz. Sırada menü kategorileri var.
Menü ayarlarının tamamını görebilmek için çekim modunda otomatik mod dışındaki modlardan biri seçili olmalıdır. Biz M modunu seçelim. Çekim kategorisinin ilk sayfasında sahne kırpma oranını görüyoruz. Örneğin bir nokta altı kırpma oranıyla tam kare sensör boyutunu crop sensör boyutuna dönüştürebiliyoruz. Uzaktaki görüntü yakınlaşmış oluyor. Bu ayar görüntü boyutunu az da olsa düşürür. Bu yüzden RAW boyutta çekim yapmanızı tavsiye ediyoruz. E O S R'ın megapiksel değeri otuz nokta üç. Bu değer kırpma konusunda avantaj sağlıyor. Lensinizin zoom özelliği yetersiz kalıyorsa kırpma oranını değerlendirebilirsiniz. Üçüncü sayfada bulunan pozlama benzetimi ile pozlama ayarlarında yaptığımız değişiklikleri canlı olarak elektronik vizörden izleyebiliyorsunuz. Parlaklık açısından görüntü fazla mı parlak yansıyor ya da koyulaşıyor mu anında fark edebiliyorsunuz. L C D ekran gibi çalışıyor. Ancak harici flash kullananların bu ayarı devre dışı bırakması gerekiyor. Çünkü makine flash parlaklığını göstermez. Dördüncü sayfadaki fotoğraf stillerini RAW formatta genelde standart ayarda bırakıyoruz. Çünkü bu ayarlar JPEG çekenler için bir nevi ön ayar gibi çalışır. Ancak bu ayarları video çekimlerinde değerlendirebilirsiniz. Herkesin video montaj programı olmayabilir. Bu stiller işinizi kolaylaştırabilir. Beşinci sayfada dokunmatik deklanşör ayarını görüyoruz. Bu ayarı açtığınızda L C D ekrana dokunarak çekim yapabilirsiniz. Bu ayarı direkt L C D ekranda açıp kapatabilirsiniz. Tripodla yapılan çekimlerde hız kazandıran bir işlev. Altıncı sayfada bulunan titreşim önleme ile yapay ışıkların olduğu ortamlarda titreyen ışıkların fotoğrafa yansımasını engelleyebiliyorsunuz. A F yani otomatik netlemenin menü ayarlarına geçelim. A F nokta yönetiminde yüz takibi dahil birçok seçenek mevcut. Bu arada göz algılama seçeneği sadece A F noktalarında göz takibini seçerseniz aktif olabiliyor. Aynı sayfada A F noktalarını L C D ekrandan parmakla sürüklemek isterseniz bu ayarı da açmanız gerekir. Normalde A F noktalarını joystickle de kaydırabiliyoruz. Ancak bu makinede joystick yok demiştik. Gerek de yok aslında. Gördüğünüz gibi sürükleme yöntemiyle daha hızlı kaydırma imkanı var. İkinci sayfada odak kılavuzu ayarını görüyoruz. Makro gibi yakın çekimlerde manuel modda çekim yapmak isteyenler için odak kılavuzu bu makinede de mevcut. Bu ayarı açtığınızda halkanızı döndürerek manuel netlemeye çalıştığınızda makinesi de netlendi anlamına gelen üç oku yeşil tona çeviriyor. Bu çekimde tripod kullanmanızı öneriyoruz. Ayar kategorisinde gördüğümüz Eco modu pil gücünden tasarruf etmenizi sağlar ve kamera kullanılmadığında ekran kararır. Ayar menüsünün dördüncü sayfasındayız. Çekim bilgi ekranı içinde V F dikey ekranını açık tutmanızı tavsiye ederiz.
Bu ayarda dik formatta çekim yaptığınızda tüm ayar bilgileri aşağıya taşınır. Böylelikle boynunuzu bükmek zorunda kalmazsınız. Özel işlevler kategorisine geçelim. Dördüncü sayfada düğmeleri özelleştir başlığında hem fotoğraf hem de video için düğmelere dilediğiniz işlevleri atayabiliyorsunuz. Örneğin biz A F on düğmesine I S O ayarını atadık. Bu sayede A F on düğmesini basılı tutarak kadran yardımıyla hızlıca I S O değerini değiştirebiliyoruz. Yıldız düğmesine de göz takibini atayabilirsiniz. Düğmeye bastığınızda aktif olur. Yeniden bastığınızda devre dışı kalır. Yine dördüncü sayfada videonun başında dediğimiz çok fonksiyonlu çubuğa bir görev ataması yapabiliyorsunuz. Ve menü kategorisi. Bu menüye en sık kullandığınız başlıkları koyarak kendi menünüzü oluşturabilirsiniz. Daha önce de söylemiştik. En sık kullanılan ayarlara Q yani hızlı ayar ekranından da ulaşmanız mümkün. Hem de dokunmatik olarak. Video özelliklerine de bakalım. E O S R birçok video formatı ve çözünürlüğü ile donatılmış. Full H D çözünürlükte altmış F P S, H D çözünürlükte yüz yirmi F P S yani slow motion çekimde yapılabiliyor. Ayrıca hızlı görüntüleri sevenler için timelapse seçeneği de var. Diğer aynasız modellerde olduğu gibi bu modelde de video çekimlerinde olası görüntü titremelerine karşı koruyan dijital I S özelliği mevcut. Makine lens yuvasında arttırılan pinler sayesinde lens üzerindeki I S ile de oldukça uyumlu ve istikrarlı bir şekilde çalışıyor. Temel ayarlarınızı menüden yapmanız gerekmiyor. L C D ekranı açarak çekim yapacaksanız L C D'ye dokunarak ve ekrandan kaydırarak temel ayarları hızlıca değiştirebilirsiniz.
Vizörden çekim yapacaksanız üst kadranla enstantane, mod kadranıyla diyafram ve I S O işlevini atadığınız düğme ve üst kadranla da I S O değerini değiştirebilirsiniz. Biz I S O işlevini A F on düğmesine atamıştık. Bunun dışındaki temel ayarları yine Q ekranından değiştirebilirsiniz. Gelelim lenslere. E O S R birçok full frame makinede olduğu gibi yirmi dört yüz beş milimetre kit lensle de birlikte temin edilebiliyor. Ama D S L R lensleriniz varsa sadece adaptör ve makine gövdesini temin etmeniz yeterli. Çünkü adaptörle varsa D S L R lenslerinizi de sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sık sorulan sorulardan biri E F ve R F lens yuvasının açılımı nedir? E O S'un açılımı elektro-optik sistemidir. E F'nin açılımı elektrofokustur. D S L R makinelerin lens yuvasıdır. Lens içinde yer alan otomatik odaklama motorunun çalışma şeklinden doğan bir tanımlamadır. Aynasız makinelerde kullanılan R F ise Reimagined Focus anlamına geliyor. Türkçe'ye yeniden tasarlanan odak şeklinde çevirebiliriz. E F ve R F arasındaki fark ise şudur arkadaşlar. Aynalı makinelerde sensör önünde bulunan ayna sisteminin rahat hareket edebilmesi için bir boşluğa ihtiyaç var. Bu da odak mesafesinin daha uzun olmasına neden oluyor. R F sisteminde ayna olmadığından bu boşluğa ihtiyaç kalmıyor ve odak mesafesi kısalıyor. Bu da elde edilen görüntünün kalitesini arttırıyor. Çünkü sensöre gelen ışığın yolculuğu kısalıyor. Bunun yanında R F yuvalarında arttırılan elektronik pin sayısı sayesinde lens ve kamera arasındaki iletişim kalitesi ve hızı iyileştirilmiş. D S L R lens yuvalarında sekiz pin varken R F yuvalarında bu sayı on ikiye çıkmış. D S L R lensleri R F yuvalarında kullandığınızda da bir sorun olmuyor dediğimiz gibi. Peki E O S R modeli kimler için uygun? Önceliği çoklu karelerin elde edildiği seri çekim olmayan herkes için uygun aslında. Crop sensörlü bir makineden tam sensörlü bir makineye geçecekseniz E O S R bir başlangıç olabilir. Mimari, manzara, sokak, seyahat, sabit ürün, az hareketli portre çekimleri gibi birçok türde düşünülebilir. Stüdyo çekimlerinizde tam çerçeve sensörünün düşük ışık performansı ile flash yerine led aydınlatma, daha doğrusu sürekli ışık ile bile çekim yapılabiliyor. Dokunmatik netleme özelliğini de kullandığınızda netsiz fotoğraf çekme ihtimaliniz yok. Biz sabit ürün çekimlerinde ürün boyutuna göre iki veya üç adet sürekli ışıkla çekim yapmayı denedik ve memnun edici sonuçlar aldık. Birçok e-ticaret sitesine artık ürünün birkaç saniyelik videosu da ekleniyor biliyorsunuz. Fotoğraf için flash ve ayrıca video için sürekli ışık bir hayli maliyetli ve zahmetli olacaktır. Bu yüzden flash yerine sürekli ışıkta da fotoğraf çekebiliyor olmak büyük avantaj. Manzara çekmeyi seviyorsanız yüksek megapiksel değeri sayesinde de dinamik aralık performansında iyi bir sonuç alırsınız. Bunun dışında crop özelliği de çok işinize yarayacaktır. Dinamik aralık performansını ve kırpma oranını test ettiğimiz görüntüler gelsin.
E O S R'ın arkadaşlar dinamik aralık testini burada yapacağız. Hemen kadrajımızı açalım. Arka alan görüyorsunuz. Çok patlak gökyüzü. Ön taraf ise çok karanlık.
Evet arkadaşlar, elimde geniş açı bir lens var. Karşıda Galata Kulesi. Çok uzakta olduğu için croplamak durumunda kalacağım. İlk başta bir çekim alalım. Şimdi biliyorsunuz bu makinenin kırpma özelliği var arkadaşlar. Hemen size gösterelim. Menüden kırpma oranını bir nokta altıya alıyorum. Evet. Şimdi bir de böyle bir çekim alalım. Evet. Şimdi hem makinemizin croplu özelliğini kullanarak bir çekim yaptık. Hem de normal şekilde bir çekim yaptık. Şimdi her ikisini de arkadaşlar bilgisayar başında croplayalım. Hangisinden daha fazla megabayt kaybı olacak? Gelin görelim. Mavi saat geldi çattı arkadaşlar. Filtresiz bir uzun pozlama deneyelim makinemizde. Çözünürlük olarak hem dört K hem Full H D hem de H D seçenekleri mevcut. dört K'da cropluyor ama geniş açı lens kullanırsanız bu sorun çözülür. Bir dipnot düşelim arkadaşlar. Enstantane değerini F P S değerinin iki katı şeklinde girmeniz gerekir. yirmi dört F P S çekiyorsanız enstantane en az bir bölü elli olmalı. altmış F P S çekiyorsanız bir bölü yüz yirmi beş. Bir slow motion iyi gitmez mi şimdi? Hatta timelapse yapalım. Gelin şimdi burada kuşlarla birlikte slow motion görüntüsü alalım arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken tek şey var. Hemen gösterelim. Menüden yüksek kare hızını açık hale getiriyoruz. Evet, birkaç tane çekim alalım.
Havada çok fazla yağmur var arkadaşlar. Köprünün altına sığındık. Son olarak simetrik bir şekilde timelapse görüntü almak istedik. Hatta başladık. Bakalım sonucu ne olacak? Videoda fotoğraf stillerini deneyelim arkadaşlar. Buradan Q butonuna basalım. Siyah beyaz çekelim. Arkasından portre modunda çekelim. Manzara modunda çekelim. Bakalım neler çıkacak. Bu arada her zaman tripodla, gimbal'la ya da monopodla video çekmiyoruz tabi. Elle çekim yaparken de makine bize dijital görüntü sabitleme olanağı sunuyor. Bu özelliği açtığınızda görüntü kırpılıyor ama burada odağınızı genişletebilirsiniz. Zoom özellikli bir lensiniz varsa tabi. Neden kırpıyor? Çünkü sallantılı görüntü genelde kenarlarda oluyor. Kırpılmış görüntü de bunun önüne geçilmiş oluyor. Gelin test edelim. Video çekimi alacağız elle. Makinede bir özellik var. Video dijital I S özelliği. Bunu açık hale getiriyoruz. Ne yapıyor? Eldeki çekimlerdeki titreşimi minimize ediyor. Gelin isterseniz hem I S'li hem de I S'siz bir görüntü alalım. İkisini kıyaslamış olalım. Hareket halinde olan fotoğrafçılar ve video çekenler için Bluetooth akıllı telefonla eşleştirme ile dahili Wi-Fi bağlantı imkanı var. Telefona indireceğiniz Kamera Connect uygulamasıyla çekiminizi ve ayarlarınızı telefon üzerinden de kumanda edebiliyorsunuz. Videonun girişinde de dediğimiz gibi E O S R iki bin on sekiz yılında çıktı ve sonrasında yazılım güncellemeleri de geldi arkadaşlar. Bu güncellemeleri lütfen ihmal etmeyin. Menüden yazılım güncelleme arayüzüne ulaşabilir, Canon'un resmi web sitesinde yönlendirmeyi takip ederek yazılımı yenileyebilirsiniz.
Canon aynasız makine serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Yorumlarınızı açıklama bölümüne bekliyoruz. Şimdilik hoşçakalın.